Hazreti Peygamber için yazılan şiirlerin yüzde sekseni Türkçedir. Yüzde sekseni. Biz bu sahada benzersizizdir. Son birkaç on yılda kafaların karıştığına bakmayın. Mesela Mondros Mütarekesi'nden sonra Medine-i Münevvere'yi Fahrettin Paşa'nın muhteşem savunmasına rağmen bırakıp gelmek zorunda kaldığımızda İdris Sabih Bey isimli bir asker kabri saadete bakarak uzunca bir şiir söyledi. İki kıtasını söyleyeyim. Diyor ki Efendimiz'e hitaben: Unuttuk İlhan'ı, Kara Oğuz'u, işledik seni göz bebeğimize. Bağışla ey şefi kusurumuzu, bin küsur senelik emeğimize. Yapamaz Ertuğrul evladı sensiz. Can verir cananı veremez Türkler. Ebedi hadimül harameyniniz. Ölsek de ravzanı ruhumuz bekler. Ah İdris Sabih Bey, ah.